Ülke genelinde her yıl ortalama altı bin yedi bin civarı yangın çıkmakta. Bu yangınların bazıları orman yangınları, bazıları da orman dışı alan yangınları. Fakat bazı yangınlarda afet boyutuna ulaşan Orman Genel Müdürlüğü'nün alet, makine, ekipman değil de insan gücü olarak söndürmesinde ihtiyaç duyduğu, yetersiz kaldığı yangınlarımız oluyor. Bu yangınlarda da bir yeşil vatan dediğimiz ormanlarımızın korunması adına bu konuya gönül vermiş vatandaşlarımızın da Gönüllülük Şemsiyesi adı altında bizlere yardımcı olmalarını istiyoruz. Sistemimizde kayıtlı on beş bini kadın olmak üzere toplam yüz otuz dört bin gönüllümüz bulunmakta. Yangın çıktığı zaman çoğunlukla bölge müdürlüklerinde iletişim bilgisi bulunan gönüllülerimizle irtibata geçiyoruz. Kendi kişisel kabiliyetleri, fiziki yeterlilikleri, eğitim durumlarına göre faydalı olabilecekleri en uygun işlerde çalıştırmaya çalışıyoruz. Bu gönüllülerimize orman yangınlarıyla mücadelenin temel prensipleri, söndürme organizasyonu, iş sağlığı ve güvenliği, kişisel koruyucu donanım kullanımı, yangın organizasyondaki görev ve sorumluluklar, hava araçları çalışırken dikkat edilecek hususlar, alınacak güvenlik tedbirleriyle alakalı eğitimler teorik ve uygulamalı olarak yapılmakta. Gönüllü olmak isteyen tüm vatandaşlarımızın E-Devlet üzerindeki uygulama üzerinden ya da şahsen Orman Bölge Müdürlüklerimize yapmış oldukları müracaatlarla taleplerini alıyoruz.